Türklerin yeni hedefi, Doğu Akdeniz'in kilidi, Kıbrıs'tı. Venedik'in elinde bir müstahkem kale gibi duran bu ada, artık Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni kızıl elmasıydı. Büyük bir çıkarma harekatıyla başlayan bu sefer, kısa sürede tarihin en kanlı kuşatmalarından birine dönüşecek. Lefkoşa ve Mağusa'nın taş burçlarında, delilik ile cesaretin birbirine karıştığı çarpışmalarda nice yiğitler can verecekti. Hazırsanız, Kıbrıs'ın Fethi videomuz şimdi başlıyor. Videoya geçmeden önce, görüşlerinizi bizimle paylaşmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. 1566. Türklerin kudretli Hakanı Kanuni Sultan Süleyman vefat etmiş, yerine oğlu II. Selim tahta çıkmıştı. Kanuni'nin bıraktığı devlet, Avrupa'nın kalbinden Hint Okyanusu'na kadar uzanan toprakları Osmanlı sancağı altında birleştirmişti. II. Selim ise uzun yıllar süren savaşları sona erdirdi. 1568'de Edirne Antlaşması'yla batıda barış sağladı. Doğuda Safevilerle iyi geçindi. Ama ataları gibi muzaffer olmak için bir şart sundu. Kıbrıs mutlaka fethedilmeliydi. Doğu Akdeniz'in ortasında, Anadolu ile Mısır ve Suriye limanlarının tam kavşağında yer alan bu ada, Osmanlı için hem bir tehdit hem de büyük bir fırsattı. Venedik'in elinde tuttuğu Kıbrıs, Osmanlı kıyılarını yağmalayan korsanlar için bir üs haline gelmişti. Ama mesele yalnızca bu değildi. Kıbrıs, Doğu Akdeniz'in ticaret yollarının tam göbeğindeydi. Mısır'dan İstanbul'a taşınan zengin baharat ve ipek yükleri, Levant limanlarından Avrupa'ya akan mallar hep Kıbrıs'ın gölgesinde geçiyordu. Ve Osmanlı için Kıbrıs'ı almak, yalnızca ticaretin güvenliğini sağlamak değil, İslam'ın sancaklarını Doğu Akdeniz'in ortasına dikmek demekti. Akdeniz mutlaka Türk Gölü haline gelmeliydi. Ve bu hedefin önündeki son engel Kıbrıs'tı.
1569. Osmanlı, Kıbrıs'ın fethi için hazırlıklara resmen başladı. Bu sıradan bir akın değil, İmparatorluğun denizlerdeki kudretini gösterecek büyük bir çıkarma harekatıydı. Seferin başına Sultan II. Selim'in Lalası ve Osmanlı Kara Ordusu'nun tecrübeli kumandanı Lala Mustafa Paşa serdar olarak tayin edildi. Donanmanın başına ise Müezzinzade Ali Paşa getirildi. Ancak Ali Paşa denizcilikte tecrübeli değildi. Bu yüzden yanında Akdeniz'i iyi bilen ve Osmanlı deniz gücünün en usta isimlerinden biri olan Piyale Paşa, yardımcısı olarak görevlendirildi. Böylece Osmanlı seferi, karada Lala Mustafa Paşa'nın, denizde ise Ali Paşa ve Piyale Paşa'nın üçlü komutasında yürütülecekti. Yaklaşık 350 gemilik büyük bir donanma, 60 bini aşkın asker ve mühimmatla hazırlandı. Ve 1570 Haziran'ında Osmanlı donanması İstanbul'dan Akdeniz'e doğru yelken açtı. Yaklaşık bir ay süren yolculuğun ardından Osmanlı filosu 3 Temmuz'da Kıbrıs'ın doğusundaki Larnaka kıyılarına ulaştı. Venedikliler karşılarında bu kadar büyük bir güç görünce sahilde savaşmaktan vazgeçti. Askerlerini ve halkı Lefkoşa, Magosa ve Girne kalelerine çekerek savunmaya hazırlandılar. Osmanlı ordusu dalgaları yara yara karaya çıktı. Ağır toplar ve mühimmat da kısa sürede kıyıya indirildi. O gün Osmanlı askerleri bir daha terk etmemek üzere Kıbrıs'a ayak basmıştı. Artık hedef açıktı. Önce Lefkoşa kuşatılacak. Ardından Magosa ve Girne'deki son Venedik kaleleri Osmanlı sancağı altına alınacaktı. 22 Temmuz 1570. Osmanlı ordusu Lefkoşa önlerine ulaştı ve şehri kuşatma altına aldı. Yaklaşık 40 bin kişilik Osmanlı kuvveti Lefkoşa'yı dört ana koldan sardı. Venedik tarafındaysa yalnızca 6 bin kişilik bir garnizon vardı. Ama bu küçük kuvvet devasa surların ve derin hendeklerin ardına saklanmıştı.
İlk günlerde Osmanlı birlikleri kuşatma düzenini kurmaya başladı. Kale çevresine ortalama 1000 metre mesafede toprak mevziler kazıldı. 60'tan fazla top yerleştirildi. İstihkam hatları oluşturuldu, savunma alanları işaretlendi. Lağımcılar sessizce surların altına doğru tüneller kazmaya başladı. Ağustos'un ilk haftası, tüm hazırlıklar tamamlandığında Osmanlı topçularına tek bir emir verildi. Ateş serbest! Gökyüzü kara dumanla kaplandı. Yer top sesleriyle titredi. Lefkoşa demir ve barutla sarsılmaya başladı. Günler boyunca surlar ve burçlar aralıksız dövüldü. Ancak istenen sonuç bir türlü alınamadı. Bunun üzerine divan kararıyla ilk büyük taarruz başlatıldı. Kale burçlarına yönelik bu ilk saldırı çok çetin ve acımasız geçti. Ama sonuçsuz kaldı. Bu sefer top ve lağım saldırılarına devam edilmesine karar verildi. Osmanlı mühendisliğinin gücüyle birleşen topçu ateşi gün geçtikçe daha da şiddetlendi. Lefkoşa içinde ise savunmacılar topçulara zarar verebilmek için harekete geçti. 15 Temmuz günü Mağusa kapısından 3000 kişilik bir birlik çıkartılıp Osmanlı sağ kanadına saldırdı. Ama bu taarruz büyük bir hezimetle sonuçlandı. Neredeyse tamamı imha edildi. Aynı gün denizden bir başka haber geldi. Adanın güneyinde Malta'dan gelen 5 gemi Osmanlı donanması tarafından açık denizde batırılmıştı. Bu haber Lefkoşa'daki Venediklilerin son umutlarını da yok etti. Artık yardım gelmeyecekti. Haftalar geçiyor, surlar her gün biraz daha çatlıyordu. Ve sonunda 29 Ağustos günü Lala Mustafa Paşa ikinci büyük saldırı emrini verdi. Topyekün başlatılan bu taarruz bazı kazanımlar sağlasa da şehrin düşmesi için yeterli olmadı.
Mustafa Paşa işlerin uzadığını görünce Kıbrıs açıklarındaki Piyale Paşa'dan yardım istedi. Kısa süre sonra çok sayıda denizci Lefkoşa önlerine takviye olarak ulaştı. Ve nihayet son bir genel taarruz kararı alındı. 9 Eylül 1570 sabahı. Şafak vaktiyle birlikte on binlerce Osmanlı askeri belirlenen dört burca aynı anda saldırdı. İlk olarak topçuların yoğun ateşi başladı. Ve ardından Yeniçeriler öne atıldı. Deliklerden, surların üzerinden, lağım tünellerinden, her yerden hücum ettiler. Ve o sabah son ve en büyük hücum başladı. 2 saat süren ölümcül bir çatışmanın ardından ilk düşen burç, Kadı Burcu oldu. Ardından diğer burçlar da sırayla çöktü. En sol kanatta görevli Derviş Paşa ve askerleri hızla gediklerdeki direnci kırdı ve şehir içine girdi. Ada valisi ve komutanlar artık her şeyin bittiğini anlayınca Lüzinyanlılar sarayına çekildi. Vali aman dilese de artık iş işten geçmişti. Çünkü Osmanlı her kuşatmadan önce İslam'ın gereği olarak teslim çağrısı yapar, savaş sırasında dahi bu hakkı sunardı. Ama vali bunları reddetmiş, yetmezmiş gibi Müslüman esirleri de öldürtmüştü. Eman dilemesi artık boşunaydı. Saray, topa tutularak içindekilerle birlikte yerle bir edildi. Ve böylece Lefkoşa 9 Eylül 1570 günü düştü. Şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçti. Valinin kesilen başı birkaç gün içinde Girne'ye gönderildi. Bu haberi alan Girne garnizonu artık direnmenin anlamsız olduğunu anladı. Hiç çatışmaya girmeden teslim oldular. Girne'nin de teslim olmasıyla birlikte artık Kıbrıs'ın büyük kısmı Osmanlı'nın elindeydi. Ama savaş henüz bitmemişti. Çünkü adanın en güçlü kalesi Mağusa hala ayaktaydı ve önlerinde tarihe kan, barut ve cesaretle yazılacak en çetin kuşatma duruyordu.